Akvaryum Balıkları Evcil Hayvanlar kanalına hoş geldiniz kardeşler. Bu videomuzda kesmek zorunda kaldığım bıldırcınımı nasıl kestim ve içinden sarı sarı yumurtalar nasıl çıktı onu göstereceğim. Şimdi kardeşler, daha önceki videomda göstermiştim. Bıldırcınım sıkıştı akvaryumun kenarına. Ondan sonra öldü. Ondan tecrübem olduğu için bu bıldırcınlar çok hareketli. Elimden bir köşeden bir yerden kaçıyorlar. Yine bu da hopladı bir yerlere şey yaptı, sıkıştı. Kesmek zorunda kaldım. Şöyle göstereyim. Ben bıldırcınları güzelce temizledim. Hatta flaşı da açalım. Kardeşler tertemiz bir eti var. Tamam mı? Bakın bunlar da içinden çıkan yumurtalar. Hatta yumurta hüzmelerine bakın kardeşler, ne kadar çok var. Yani ben bu hayvanı kesmeseydim ya da kesmek zorunda kalmasaydım küçük küçük boncuk boncuk yumurtaları var. Bu da kalbi kardeşler. Küçücük bir kalbi var. Serçe parmağımın ön çizgisi kadar bir şey. Bu kadar yumurta, bakın şunlar içinden çıktı. Şunun içini de göstereyim kardeşler. Bakın tertemiz bir şeyi var. Eti var. Ondan sonra kaburgaları. Burada akciğerleri var. Şurada da yumurta bölümü var kardeşler. Eti falan çok güzel. Pembeyaz bir eti. Şu göğüs kısmında çok güzel bir eti var. O hoşuma gitti. Hani bunu keserken ilk önce hani mundar gitmemesi için Euzu Besmele çekin. Ondan sonra Allah'ın ismiyle kestikten sonra mundar gitmemiş oluyor. Kanı zaten güzelce akıtmanız lazım. İçinde kalmasın kardeşler. Şimdi şöyle bir durum var. Eğer ben bunu kesmek zorunda kalmasaydım zaten kesmezdim. Gördüğünüz gibi şu hani bu bağırsaklarından aldım ki görün diye. Bir sürü yumurtaları var. Bak buradan almışım. Şu arkalarda var. Şöyle göstereyim. Görüyor musunuz kardeşler? Hani üzüm taneleri gibi bir sürü yumurtası var. Şöyle göstereyim bakın. Bu yumurtalar şu sarılar gibi büyüyor, büyüyor, büyüyor. Kanla besleniyor. Sonra sarısı oluştuktan sonra beyazı da geliyor. Yumurta oluyor böyle. Bunlar da büyümüş halleri. Yumurtaları içinden çıktı yani. Her güne her güne ayarlamış oluyor bu hayvanlar yumurtasını. Gün gün, bugün, gelecek zamana falan. Bakın bu biraz daha büyük, bu biraz daha küçük, şu daha küçük. Mesela sırayla büyüyor. Aynı anda büyüdüğü için biz günlük yumurta diyoruz bunlara, değil mi kardeşler? Kalbi de çok küçük mesela. Gördüğünüz gibi bu kalbi de yenilebilir. Yumurtaları da yenilebilir. Kendisi zaten tadı çok güzeldir. Şunu keşfettim. Bu bıldırcınımızı mesela örnek veriyorum tek tür yemle besledi mi tadı o kadar güzel olmuyor. Mesela yeşillik vermeniz lazım. Ben yeşillik veriyorum elimden geldiğince. Sonra şey vermemiz lazım. Yeşillikten başka böyle proteinsel beslememiz lazım mesela. Yemek artıklarını da verebilirsiniz ama böyle kaliteli olanlardan verin yani kardeşler. Hani yemek artığının bile en azından ince ince küçük küçük doğrayın ki hayvanlar rahat sindirebilsin, rahat yiyebilsinler. Hani sonuçta bunlar size geri dönüşüm olarak geleceği için ne verirseniz o olur. Etinde şunu fark ettim. Taze olduğu için olabilir. Şöyle bir pembemsi var hayvan. Yani morumsu mu desem, pembemsi mi desem, böyle bir güzel bir rengi var. Hoşuma da gitti. Bakın hiç içinde kan falan yok. Beyaz et. Yani güzel. Ben bu hayvanı kesmezdim normalde ama öleceğini bildiğim için hayvan yine sıkıştı. Yine kurtarmaya çalıştım. Kurtardıktan sonra yine baktım rahatsız. Ondan dolayı kestim kardeşler. Ama <clears throat> normal Allah-u Teala Cenab-ı Allah bize yemek için vermiş, büyütmemiş, kesmemiz için vermiş değil mi? O yüzden siz alıp isterseniz yumurtasını alırsınız. İsterseniz bunların daha irileri var, daha büyükleri var. Eti için beslenenler var. Onları alıp onları kesebilirsiniz. Sizin keyfinize kalmış kardeşler. Yumurta verimi de gayet gördüğünüz gibi burada üzüm taneleri gibi bir sürü yumurta veriyor. Bakın ya bu bağırsaklarının yanında olan yumurta bölümü, yumurtlama bölümü. Yani ben bunu yakından gördüğüm için şaşırdım. Sizlere de paylaşmak istedim. Bir sürü var yani. Hayvan saklamış. Şu sarıları alıp tabağınıza koyabilirsiniz mesela. Şunları da. Bu sarılar genelde tavukların içinde de çıkıyor şu kısımda. Şu kısımda. Bunu temizlerken de şöyle temizliyoruz. Şimdi hayvanın burada totosunu kestim. Sonra buradan bıçağı vurdum. Bıçağı vurduktan sonra içini tamamen aldım. Şurada akciğerleri var. Bağırsaklarını zaten aldım mı pat diye çıkıyor. Hiç buraya bağlantılı bile değil gibi bir şey. Sonra bunu isterseniz mangalda yapın. İsterseniz kızartma yapın. Nasıl isterseniz yapın. Aynı tavuğu nasıl pişiriyorsanız bunun eti de aynıdır. Hiç fark etmiyor. Ama lezzeti daha fazladır. Onu söyleyebilirim. Hayvanın lezzeti beslediğiniz tavuğun ya da bıldırcının yediği yeme bağlı. Hani bunun beslenmesine bağlı. Ona göre değişiyor. Şöyle flaşı kapatalım.
Kapatalım. Heh, tamam. Kardeşler, dilim döndüğünce söyleyeceklerim bunlar. Elimden geldiğince videolarımı paylaşmaya çalışıyorum. İşlerimin yoğunluğunu da biliyorsunuz. Benim kanalımın amacı benim yeni fark ettiğim olaylar ya da çevrede çok bilinmeyen olayları paylaşıp farkındalık yaratmak, elimizden geldiğince bilgi sunmak, benim de yeni öğrendiğim şeyleri buradan YouTube'a atarak sizlerin de farkına varmasını amaçlıyorum. Kanalım evcil hayvanlar olur, balıklar olur. Elimden geldiğince paylaşacağım. Hangi konu olursa olsun sizlerle paylaşacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Ay düştü.